Sevgili Habibe. Arapça kökenli olan isminiz sevgili, sevilen kişi ve dost anlamına gelmektedir. İlk bakışta sağlam bir karaktere sahip olduğunuz anlaşılır. Yetenekli ve güçlü bir yapınız var. İşkolik ve başarı odaklısınız. Daima önde olmayı istersiniz. Para kazanmak, servet sahibi olmak en büyük arzunuzdur. Zaten disiplinde olan yapınız sizi zirveye kolayca taşır. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Ön sezileriniz kuvvetlidir. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Adınız sizi insanlığı yükseltme arzusuyla başkalarına hizmet etmeye yönlendirerek çok idealist ve cömert yapıyor sorumluluk almak ve insanlarla ilgilenmek istiyorsunuz. Ancak başkalarının sorunlarına fazla karışabilir ve endişelenme eğiliminde olabilirsiniz. Sanatsal ve müzikal çizgilerle kendinizi ifade etmek için isteklisiniz. Yerleşik bir ev ve aile hayatı arzuluyorsunuz. Sevdiklerinize karşı etkileyici ve özenlisiniz. Ancak kayıpları ve talihsiz deneyimleri kendinize çekebileceğiniz için yakınlarınıza karşı sahiplenici ve kıskanç olmamaya dikkat etmelisiniz. Hizmet idealleriniz sizin güzel, mutlu, sorumlu, cömert ve sanatsal olarak kendinizi ifade etmenizi sağlayabilir. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Oldukça neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş merakı görülebilir. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Merhametli, yardımsever, anlayışlı olma ve empati yapabilme özelliklerine sahipsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci.gmail.com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.